İlimizde iki bin yirmi üç yılında kamu kurum ve kuruluşları ile belediyeler tarafından toplam altı yüz beş proje üzerinde çalışmalar yürütülmektedir.
Kocaeli Valiliği iki bin yirmi üç yılı üçüncü İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Kocaeli Valiliği Akçakoca toplantı salonunda gerçekleşti. Vali Yavuz, kent genelinde yapılan yatırım çalışmaları hakkında bilgiler verirken Kandıra Yolu ve Çuhane Fabrikası hakkında da açıklamalarda bulundu. Toplantıya il müdürleri, kaymakamlar ve belediye temsilcileri katıldı. Yatırımcı kurul ve kuruluşlar tarafından İl Yatırım Takip Sistemi'ne girilen verileri paylaşan Vali Yavuz, iki bin yirmi üç yılının proje bedelleri toplam altmış bir milyar yedi yüz seksen üç milyon T L'dir ifadelerini kullandı.
iki bin yirmi üç yılı yatırımlarının proje bedelleri toplamı altmış bir milyar yedi yüz seksen üç milyon T L'dir. iki bin yirmi üç yılı ödenek toplamı ise yirmi iki milyar yedi yüz on yedi milyon T L'dir.